Phil the Fridge, oyuncak buzdolabını doldur. En eğlenceli kutu oyunu. Learn colors with Phil the Fridge. Green lemon, red banana, yellow cheese, green bread, yellow bread, red ketchup, blue banana, green mushroom, yellow lemon, green cheese, yellow mushroom, green ketchup, blue lemon, yellow banana, red bread, blue cheese, blue bread, blue ketchup, red mushroom, green banana, red lemon, red cheese, yellow ketchup, blue mushroom. Oyuncak çılgın buzdolabı ile renkleri öğrenelim. Yeşil limon, sarı muz, kırmızı peynir, mavi ekmek, yeşil ekmek, mavi muz, kırmızı ketçap, sarı mantar, kırmızı limon, sarı peynir, yeşil mantar, mavi ketçap.
Mavi limon, kırmızı muz, yeşil peynir, sarı ekmek, kırmızı ekmek, mavi mantar, yeşil muz, yeşil ketçap, sarı limon, mavi peynir, sarı ketçap, kırmızı mantar. Niloya Mete ve Tospik'le birlikte çılgın buzdolabı oyunu oynuyoruz. Buzdolabımızın zemininde renkli stickerlar var. Mavi, kırmızı, sarı ve yeşil. Niloya yeşil olmak istiyor. Niloya'nın rengi yeşil. Ona yeşil renkteki yiyecekleri veriyoruz. Tıpkı Tospik gibi yeşil. Evet, Mete'nin tarafındaki renk nedir bakalım? O da kırmızı. Ona da kırmızıları veriyoruz.
Zaten ben kırmızı isteyecektim.
Al bakalım Meteciğim. Kırmızılar senin. Başka oyuncular olsaydı onlara da bunlara verecektik. Kaldırıyoruz. Şimdi buzdolabımızı ortaya alalım. Şöyle. Buzdolabımızın tepesinden bastırdığımız zaman oyun başlayacak. Oyun başladığında buzdolabımız hareket edecek zaman zaman. Buzdolabımız hareket ederken yiyecekleri buzdolabının içine atmıyoruz. Ne zaman buzdolabı duruyor o zaman atıyoruz. Oyunun kuralları böyle. Peki oyunun kazananı nasıl olacak? Oyunun kazananı kendi önündeki renklerdeki yiyecekleri en hızlı şekilde buzdolabına dolduran birinci olur.
Ben kazanacağım.
Başlamadan önce buzdolabımızın hemen arkasında bir ve çift çizgi var. Bir çizgi olduğu zaman buzdolabımız dokuz saniye boyunca hareket ediyor. İki çizgi olduğu zaman daha çok hareket ediyor. Yani yirmi saniye kadar. Biz kolay olandan başlayalım. Bir çizgiye getirelim. Oyuna başlamak için buzdolabımızın kafasına bastıracağız. Ama ondan önce sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Herkes sadece kendi tarafından yemekleri buzdolabının içine atabilir, tamam mı? Ve bir şey daha. Arada bir buzdolabı kapağını açıp yiyecekleri dışarı atabilir.
Ne? Ne yapacağız o zaman?
Evet, doğru duydun. Buzdolabından yiyecekler fışkırabilir. O zaman herkes kendi rengindeki yiyecekleri önüne alıp tekrar atmaya başlayacak.
O yüzden çılgın buzdolabı bu. Hadi başlayalım.
Evet, bir, iki, üç. Durdu.
Ah, hayır atamadım, dönmeye başladı. Ah, benim tarafımda yer yok.
O zaman ben atarım.
Hah, neyse ki döndü. Bu sefer de senin tarafında suratı var. Ben atacağım. Bir tane kaldı. Olamaz. Gördüğünüz gibi çılgın buzdolabı yaptı yapacağını. Daha hızlı davranmalıyım ama bana yine buzdolabının suratı geldi. Dönmeye başladı. Hah, evet. Hadi yapabilirim. Yapabilirim, yapabilirim. Son anda. Ah evet. Yaşasın. Limonu da attım ve ben bitirdim.
Tebrik ederim Niloya.
Teşekkür ederim Mete. Buzdolabının kapağını açmak istememiştim aslında. Bastım çünkü oyunu durdurmak istedim.
Olsun, çok eğlenceli, çok matrak bir oyun. Dört kişiyle de oynanabiliyor, düşünsene. İki kişi daha olsa çok daha eğlenceli olacak.
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.